Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere dosya gezgininde harici sabit disk veya USB bellek çift görünüyor sorununa çözüm bulmaya çalışacağız. Bakınız, hemen şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi USB sürücüsü F iki ikon şeklinde alt alta görünmektedir. Bunu tek ikona düşüreceğiz. Bu Windows'un belirli bir sürümünden sonra ortaya çıktı. Sebebi bilinmiyor. Bunun için arkadaşlar Registry'de ufak bir ayarımız var. Şöyle RegJump ile ilgili registry kaydına gidelim. Tam ekran yapalım. Buradaki registry anahtarını YouTube videosunun altındaki linkte bulabilirsiniz. Peki buna ne sebep oluyor derseniz, bakınız şurada F5 ile başlayan anahtarın silinmesi gerekmektedir. Bunu sil dediğimizde bu anahtarı ve tüm alt anahtarlarını kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz diyor. Öncesinde arkadaşlar unutmadan ver diyerek bu anahtarı yedekleyin. Masa üzerine yedekleyin. Ben hali hazırda bunu yapmıştım. O sebeple silebilirim. Evet dedik ve anahtarı sildik. Şimdi tekrardan dosya gezginini açtığımızda gördüğünüz gibi buradaki USB F sürücüsü tek ikona inmiş vaziyette oldu. Elbette ki bu konuda açtığımız, bakınız şu şekilde göstereyim. USB bellek ikonu dosya gezgininde çift görünüyor başlığının en altında bir tane download butonu bulunuyor. Buraya tıklayıp şuradaki RAR dosyasını indirebilirsiniz. Buraya ayıkla diyelim ve şifresi sordumdur. Masa üzerimize çıkarttık. Duble sil ve varsayılan diye iki tane reg kaydımız var. Şu anda sildik. Varsayılanı bir alalım arkadaşlar. Çıkan uyarıya evet dedik. Bakınız, görüyor musunuz? Anında ikiledi burayı. Duble sil reg kaydını çalıştıralım. Evet diyelim ve gördüğünüz gibi anında tek USB bellek ikonuna indi. Eğer sizin Windows sürümünüzde de USB bellek olur, harici hard disk olur, bunların ikonları dosya gezgininin sol tarafında çift olarak görünüyorsa ve bu durum sizi rahatsız ediyorsa bu ikon sayısını teke indirebilirsiniz ki olması gereken de o. Tabi bu arada kısaca şunu da belirteyim. Microsoft'un CEO'su Satya gelir gelmez ilk yaptığı şeylerden bir tanesi Microsoft'un test birimini kovmak oldu. Bu sebeple arkadaşlar KB güncellemelerinde birçok hatalar ortaya çıkmaktadır. Tavsiyem yeni çıkan KB güncellemelerini 1-2 hafta sonra yüklemenizdir. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.